TFF ilk olarak bahisçi hakemler dosyasını açtı. Zorbay Küçük ile baltayı taşa vurdu. Ardından bahisçi futbolcular dedi. Necip Uysal ve Ersin Destanoğlu ile bir kez daha baltayı taşa vurdu. Şimdi de başkanlar, yöneticiler ve temsilciler dosyasını açacak. Asıl kıyamet o zaman kopacak diyenler var. Dün de Başkan Serdal Adalı, TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'na adeta aba altından sopa gösterdi. TFF'de şimdi sistemi değiştirecek. Yarın yöneticilerle ilgili bir şey çıkacak. Yönetimde olup, telefonunda bahis uygulaması varsa, bu suçlu olduğu anlamına gelmez. Herkesin onuru ve şerefi var. Sergen Yalçın 6 LI kuponu veriyor. TFF Başkanı Serdal Adalı aynı zamanda TJK, Türkiye Jokey Kulübü Başkanı. Hakem ve futbolcuların bahis oynadıklarının açıklandığı sitelerin pek çoğunda at yarışı ile ilgili bölümler de var. Daha da ilerisinde Beşiktaş Teknik Direktör Sergen Yalçın'ın yasal bahis sitelerinden verdiği altılı kuponları da var. Hatta Yalçın daha önce altılı oynadığını da kabul etmişti. Hacıosmanoğlu dün bir açıklama yaptı. Başkan Adalı'nın bu açıklamasından sonra akıllara şu soru geldi: hangi yöneticilerin cep telefonlarında bahis siteleri kayıtlı? Bu arada TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ise bahis süreciyle ilgili bir açıklama yaptı. Şu ifadeleri kullandı: ben kendi önümüzü temizliyorum. Kulüplere de çağrı yaptık. Onlara da siz de kendi önünüzü temizleyin dedik. Bizim işimiz bir ayda biter. Sosyal medyada bir süredir bazı kulüplerin yönetimlerinde yaşanan istifalarla ilgili olarak isimleri bahis olayına karıştığı için bırakıyorlar dedikoduları yapılıyor.